yirmi dokuz Aralık Pazar gününden herkese selamlar öncelikle. İki gün sonra bu haftayla birlikte iki bin yirmi dört bitiyor ve biz iki bin yirmi beşe geçiyoruz. Farklı bir konseptle de burada bizim enstrümanlarımızın yıl içerisinde nasıl bir faaliyet göstermiş onunla ilgili bir video olacak. Şöyle dolar endeksini biliyorsunuz, işte altın, bitcoin, tüm borsaları bu ateş ölçerle ölçüyoruz. Dolar endeksi ne, ne tarafa gidiyorsa ters orantı bir şekilde aslına bakarsanız piyasalar doğruya gidiyor. Şimdi burada bu yıl mesela buradaki golden paketi geçti dolar endeksi. Hatta burada biz dedik ki hani yüz yirmilere doğru gidiyor muyuz artık, ama burada bir engulfli yapımız vardı. Bununla birlikte aslında ders niteliğinde de bir video olabilir bu. Burada engulfli yapıya iğneyi attı. Buranın satıcıları alıcılardan daha üstün gelerek aşağı doğru çekti bunu. Sonra tekrardan golden paket, yani bu iki bin yirmi üç yılında ve akabinde iki bin yirmi dört yılıyla tekrardan dolar endeksinde bir artma sağlandı. Görmüş olduğunuz gibi tekrar yüzlü seviyelerden yüz sekizli seviyelere geldik. Ama burada yine engulfli yapı, yani bu direnç bizi bekliyor. Burada işte yüz yedinin üstüne atması bunu yine de bakın yine de yüz on yedi ve yüz yirmi bir seviyelerine doğru götürme potansiyeli hala var. Bu neye tekamül ediyor? Bu tabii ki işte A B D borsaları, Bitcoin, altın, her türlü enstrümanı aslında ters orantı bir şekilde etkileyeceği bir dönemin içine tabii ki sokabilir. Ama izleyeceğiz. Yani onları sadece bu şekilde değil, hani makroekonomik tarafında baktığımızda da hala işte enflasyonlarını düşüremediler. E, para imhasını, e, bir nevi yapıyorlar ama borçlanmayı çok daha fazla yaptıkları için hani doların değeri aslına bakarsanız çok çok düşüyor. Bununla birlikte de dolar endeksinin yani diğer ülkelere karşı olan ölçümü de çok çok önemini yitirmiş oluyor. Ama yine de tabii ki bakıyoruz. Tabii ki piyasaları bir şekilde etkiliyor dedikten sonra geçelim. Nasdaq işte bu sene yani teknoloji tarafında işte biliyorsunuz kuantum hisseleri uçup uçup duruyor şu an. Yani Nasdaq tarafta da gayet iyi bir şekilde gidiyor. En son gün bir virgül otuz altı ile kapatmış. Evet, V I X korku endeksi de biliyorsunuz A B D'deki işte borsaları ölçtüğü, yani bu arttığında bir şekilde piyasalarda bir korku oluyor ve al-, satış baskıları çoğalıyor, onu söyleyebiliriz. E T F'lere baktığımızda bu sene yine hani çok kötü geçmemiş. Buradaki golden altın oran tarafına bir iğne atmış, geri çekilmiş. Muhtemelen bundan sonraki süreçte burayı artık aşacağız ve tekrardan yukarı seviyelere doğru gitme olasılığımız oluşacak. Bitcoin'e baktığımızda iki bin yirmi dört yılı kötü geçmedi. Hem onun yarılanma yılıydı hem de buralardan yani kırk binli seviyelerden tekrardan hatta A T H yaparak yüz sekiz binlik seviyelere geldi. Ben bunun buralara bile geleceğini çok çok düşünmüyordum aslına bakarsanız. Ama geldi. E, Bitcoin muhtemelen buradan beş yüze de gidecektir. Biz yine bakacağız. Mesela şurada on üç bin beş yüzlere geldiğinde bunun E, dörtleri bekledik. Yani hiç bitmiyor. Çünkü çok büyük bir likit piyasa. Yani volatilitesi çok yüksek olduğu için hani herkesin yapacağı iş değil. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada iki bin on üç senesinde on üç dolardan bin dolara gitmiş. Ertesi sene işte tekrar bin dolardan çakılmış üç yüz dolara. Oradan iki sene bekletmiş. yüz, yüz elli dolara gelmiş falan filan. Ya, her neyse bunu fazla uzatmayayım isterseniz. Gümüş tarafına baktığımızda arkadaşlar on iki aylık gümüş açtığımızda bize böyle bir veri veriyor. Bakın çanak kulp değil mi? Hani herkesin bildiği bir şey. Ee, işte gümüşteki bu underground yükseliş beklentisi de bu şekilde. Ama tabii ki hani bu uzun yıllar alacak bir şeydir. Mesela bu bin dokuz yüz seksenden neredeyse iki bin ona kadar hala burayı geçememiş. Yani büyük bir konsolidasyon yapmış. Sonra iki bin ondan da tekrar burada iki bin yirmi beşe kadar, yani iki bin yirmi dörde kadar bir kulpunu yapmış. Şimdi bundan sonraki süreçte de tekrar yapabilir, yapabilir elbette. Ama bu çanağın normal şartlarda bir üste kademesi beklenir. Yani o iki yüz dolarlara belki kaç sene yapıyor? kırk sene. Hadi atıyorum yirmi beş senede gidebileceğini sayabiliriz. Çünkü niye? Yani işte gümüş şu an tüm işte bizim enerji teknoloji dediğimiz güneş panellerinde her şeyde kullanılıyor. Bu yeni araçlarda kullanılıyor. Yani gümüşün hem sınırlı olduğu da konuşuluyor hem de çok fazla işte kullanıldığı için çok fazla ihtiyaç duyuluyor. Talep artıyor. Talep artarsa ne olur? Bir şekilde fiyat yukarılara gidecektir. Altın tarafına baktığımızda da altında on iki aylıkta burada aslında bu altından bakmamamız gerekiyor da burada iki bin on iki, evet iki bin on iki yılından şuraya kadar iki bin yirmi, yani on senelik bir marj vardı. Bu marjı kaldırdı. Burada dedik ki hani altın gidiyor. iki bin yirmi dört yılında da gayet iyi bir şekilde gittiğini görüyorsunuz. Burada iki bin dolarlardan neredeyse iki bin sekiz yüz dolarlara gittik. Mesela şuna şöyle baksak nereden bakıyorduk? Bu Forex miydi? X, X A U S D. Hmm. Alt tarafı sen neyin? Hmm. Evet, neyse geçtik. Yani altında da böyle büyük bir devasa bir olay var. Bu devasa olayı da tabii ki fiyatlayacak. Ancak biraz altında geri çekilme aslına bakarsanız bekliyoruz. iki bin yirmi dört yılında hani iyi geçmediğini söylüyoruz ama endeks bazında bu da yine yedi binli seviyelerden yukarılara doğru dokuz bin, on binli seviyelere, hatta daha üst seviyelere doğru yine yükselişini yaptı. on iki aylık vade, yani bir senede bu şekilde arttı. Zaten iki bin yirmiden beri bir rally yaşıyoruz. İşte bu yeşil mumlarla birlikte devam ediyoruz. En güzel yılını iki bin yirmi ikide yaşamış. <coughs> Biz otuza baktığımızda bu da yine çok güzel bir mumla kendisini atmış. Burada da bir problem yok. İşte bankacılık tarafı yine aynı şekilde güzel bir mumla devam etmiş. En iyi marjını da iki bin yirmi iki yılında almış.
Ee, burada V B T Y Z'ye baktığımızda aslında iki bin yirmi dört yılı bunun için iyi geçmemiş. Yani yirmi iki liradan açılan konsept elli beş liraya kadar gidiyor ve aşağılarda şu an yirmi dört seviyelerinde devam ediyor. Ee, bu şekilde bir düzeltmeye gitmiş. Büyük bir satış bu. Tabii bunun aylıklarına da ayırıp iyi bir şekilde analiz etmek gerekiyor. Şu an ona girmeyeceğim. Birleşim mühendislik için de mesela bu sene iyi bir sene olmadı. Burada büyük bir engulfle birlikte patlama, sonrasında altı liralardan kırk beş liraya gitti ve hatta kırk sekize gitmiş. Yok. Kaç bu? Evet, kırk beş liraya gitmiş. kırk beş liradan tekrardan on üçlü seviyelere kadar bir iniş yaşadı. Umarım ki bundan sonraki süreçte, çünkü burada herhangi bir şekilde tabii ayları ayırmak lazım. Neyse geçeyim. Ee, <clears throat> iki bin yirmi beş senesi umarım kendisi için iyi geçecek. Umarım diyorum. Çünkü bilemiyoruz. Müneccim değiliz. Ancak ben iyi olacağını düşünüyorum açıkçası. Evet, Tab Gıda'ya baktığımızda bu sene iyi bir şekilde geçirmiş. Yani yüz sekizli seviyelerden iki yüz on ikilere geliyor ve akabinde şu an yüz elli altı seviyelerde takılıyor. İyi bir hisse olduğunu düşünüyoruz. İyi yerlere de geleceğini aslına bakarsanız düşünüyoruz iki bin yirmi beş yılı için. E, Coca-Cola'da mesela görmüş olduğunuz gibi pandemiyle birlikte çok büyük bir yükseliş devam etti. Coca-Cola'da hiç durmuyor. Bu sene de yine aynı şekilde burada seksenli seviyelere gidip endeksle birlikte altmışa kadar düşmüş. Bundan sonraki süreçte de bence devamı gelecektir. İşmen yine pandemiyle çok güzel. Yani İşmen'i ben hatırlıyorum, bir buçuk T L'lerden elimizde vardı arkadaşlar. Sorarlardı yani hani buna yatıralım mı? Ya bir buçuk T L'ler ne demek ya? Ya şuralar falan işte. Şu an kaç? Yani elli kat. Çok iyi. <coughs> Şuradan alalım mesela. Yüzde beş bin gitmiş arkadaşlar. Fena. Maşallah. Yani ileriki devam edecek biliyorsunuz. İşmen bu işin Mercedes'i. <coughs> Agrotek'e baktığımızda halka arz oluyor beş liradan. Burada on altıya kadar gidiyor geçen sene. Sonrasında alıyorlar bunu on liradan kırk sekize kadar getiriyorlar ve buradan böyle büyük bir çakışla birlikte çakıyor. Maalesef kötü. Tabi bunu aylara ayırmak lazım. Her zaman söylüyorum. Umarım e, hiç değilse burayı kadar bir tamamlama yapsın yani. Hiç değilse onu yapsın diyelim. E, Brisa görmüş olduğunuz gibi büyük bir geri çekilme var. yüz altmışlı seviyelerden doksana kadar çevrilmiş. E, on iki aylığında bu şekilde kapatıyor. E, bu da çok iyi bir senet olduğunu düşünüyorum. E, iki bin yirmi beşte de devamı geleceğini düşünüyorum açıkçası. Orge'de yine aynı şekilde yani endeksle birlikte iyi bir şekilde hareket etmiş. Kötü değil. E, Euro yen'e baktığımızda iki bin yirmi dört yılı yine çok kötü geçmiş. Yani çok kötü dediğim kötü geçmiş bayağı. E, iki bin yirmi beşte umarım kendisini bulur. Yine Anadolu Sigorta gayet iyi. Umarım ileriki seviyelerde devam edecek. Göltaş bu sene de iyi ama bir dahaki sene daha iyi olur umarım. Böyle baktığımızda Anadolu Efes'te nedir durum? Bu da gayet iyi gitmiş. Kocaer bu sene büyük bir geri çekilme var bunda da. Yani burada tabii bölünmeler yaşadı. yirmi dörtlü seviyelerden burada on üçlü seviyelere kadar geri çekildi. Ama bundan sonraki süreçte ben bunun da yükseleceğini düşünüyorum. Aynı şekilde A R D Y Z de burada tabii altmış yedili seviyelerden geldi kırklara. Hatta bunu öyle bir düşürdüler ki yani bayağı bir indi. yirmi sekizli seviyelere indi. Ancak bu da ileriki seviyelerde güzel yerlerini alacaktır. Kafein yani bilişim tarafında böyle büyük çekilmeler yaşadı. iki yüz on üç seviyelerden seksenlere kadar burada düştüğünü görüyorsunuz. Ee, Karel için iki senedir kötü geçiyor olaylar. Ama bundan sonraki süreçte umarım bu düzeltmeyi yapıp devamı gelir diyelim Karel için de. Logoya baktığımızda bu sene kötü geçmemiş, iyi geçmiş, devamı da gelecektir diye düşünüyoruz. Teknosa da aynı şekilde e, son aylarda iyi çıkışlar yapan bir hisse senedi elli yedilerden otuz yedilere falan gelmiş. Şu an kırklı seviyelerde devamı gelecektir. Paseu'yu görmüş olduğunuz yeni bir halka arz. Ee, burada daha önce yirmi dörtlü seviyelerden tabi bölünmeler oldu. on ikiye kadar düşürmüşlerdi. Bu sene aldılar on ikilerden otuzlu seviyelere kadar neredeyse geldi. İyi bir yıl geçirdi. Bundan sonraki süreçlerde umarım iyi bir yılı geçirecekler diyelim. Geçirsin diyelim ya da. Evet, burada ters repo faiz oranımızı görüyorsunuz. Bu da işte ellili seviyelere getirdiler faizleri. Onlar da şu an düşüyor. Görmüş olduğunuz gibi. Umarım bunlar daha da düşer ve borsalara her yere para girer diyelim. Şimdi mesela aylık da açalım isterseniz ya da şuradan şöyle diğer hisse senetlerimize bakalım. Evet, Koçol'e baktığımızda bu seneyi nasıl geçirmiş? Çok çok iyi değil ama bir şekilde devam etmiş. Garanti yine aynı şekilde devam ediyor. Büyük bir yükseliş yaşamış bence. Hafif bir şekilde hani düzeltme olursa da şaşırmayız diyelim. Froto da yine aynı şekilde kötü değil ama satıcılı bir şekilde bitirmiş seneyi. E, Türk Hava Yolları da aynı şekilde. Tüpraş büyük satıcılı bitirmiş. Yani burada bir şeyler oluyor. E, ben çok makul buluyorum. İşçi kötü geçirmemiş ama ileriye seviyelere daha iyi bir şekilde gelecektir. Aselsan bomba geçirmiş. Ben daha bomba olacağını düşünüyorum. Bimaş da aynı şekilde gayet iyi. O da geçirmiş. Bundan sonraki süreçte de Ama işte biraz hacim azalıyormuş gibi ama iyi yerlere gelir. O da aynı şekilde patronu sahip çıkıyor. Doğaç bu seneyi çok kötü geçirdiğini görüyorsunuz. Eğer düzeltme isterse hala isteyebilir bunda. Daha önce yapmış mı bakalım. Bakın şöyle üç dört yıl devam etmiş. Aynı şekilde olabilir. N K I bu seneyi kötü geçirmedi. Geçen sene bayağı bir beklemişti işte Rus olayları falan. Bu sene iyi. Bundan sonraki süreçte de devamı gelir diye düşünüyoruz. Pegasus en son uçak alımı vardı. Bu seneyi de iyi bir şekilde geçirdi. Devamı gelecektir. Türk Traktör'de büyük bir işte burada doji var. Artık trend mi dönüyor, ne oluyor bilemiyoruz ama bu seneyi iyi geçirmediğini görüyoruz. Eskar çok güzel bir şekilde geçirmiş. Erbos falan filan geçelim bunları. Yeter. Evet. Buradaki hisse senetlerine bir de aylık bakalım isterseniz. Ay kapanışı oluyor. Evet. Şimdi şöyle bir önce Bitcoin'e mi bakalım? Bitcoin'e bakalım. Ayda kötü bir satış. Yani burada aşağı çekecekler dedik. Hatta short girdik ama yüz dörtte bizi stop ettiler. Ve aşağı doğru geri çekiliyor arkadaşlar. Buralara kadar geri çekilme olasılığı net bir şekilde söyleyeyim size. Bence gelir yani. Net gelir. E, gümüşe baktığımızda aylık marjında hani kötü değil ama iyi de değil. Ha, yirmi yedilere gelmiş mi bu ya? Buradan mı almıştı? Bakayım şuna. Ha, daha, daha gelir. Evet. Altın tarafı da aynı şekilde biraz düzeltme istiyorlar arkadaşlar ya. Biraz düzeltme istiyorlar. Korkulacak bir şey yok ama biraz düzeltme istiyor. E, Borsa İstanbul'da aylığı çok iyi geçirdik. Bakın şurayı atlatalım. Bakın burayı atlatalım. Koşacağız ya. Vallahi koşacağız. Yani şöyle koşacağız. Ama orayı atlatmak gerekiyor. Bakalım belki de o diyecekler, bu diyecekler. Biraz daha aşağı çekecekler. Tekrar hani bir yabancıya fırsat verilebilir yani. E, Viop da kötü geçmemiş, istiyor. Xbank iyi, hatta devam ediyor. İyi bir kapanış. Devamı gelir diye umuyoruz. V V T Z'ye baktığımızda iyi bir yerde arkadaşlar. Buranın altına kırarsa çok büyük düzeltmelere gider. O da yakışmaz yani. Hiç iyi olmaz. Birleşim mühendislikte satıcılı geçmiş. Satıcılı devam edecek gibi. Ama burada alıcı yoğunluğu var. Gayet iyi yerlermiş. Yani buradan dönüş iyi olmuş. Umarım dönsün. Şuradaki beş günlük hareketli ortalamayı bile geçememiş. Tab Gıda çok iyi bir ay kapanışı yapıyor. Burada yüz yetmiş sekizlere doğru yolunu alacaktır. Coca-Cola çok güzel bir yerden dönmüş. Bu da yine altın oran altmış altı seviyeleri aşıp daha iyi yerlere gelecektir. İlk etap burada yetmiş beşler, sonra yüz yirmi sekizlere doğru gidecek olacak. İşmen büyük bir konsolidasyon. Bu artık altmış iki seviyeleri net bir şekilde hedef gösterebilir. Agrot çok kötü bir ay kapanışı burada, altın oranının da aşağı inmesi artık burada dokuzlu seviyelere doğru geri çekilme olasılığını arttırdığını görüyoruz.
Bunlar günlük ve haftalık kapanışlar değil arkadaşlar. Aylık baktığımız için konuşuyoruz. Yani bir ay içerisinde atıyorum altı liradan otuz liraya, yirmi beş liraya da gidebilir. Onlar da oluşabilir yani. Birisa'ya baktığımızda burada bakın engulfli bir yapı, burada bir bobin süreç var. Yani burada büyük alıcıların toplantı bir şekilde fiyatın patladığını, sonra geri çekildiğini ve sonra da buradaki engulfli yapıya dokunduğunu görüyorsunuz. Bence Brisa bundan sonraki süreçte iyi bir yol alacaktır diyeyim. Orge'ye baktığımda mı acaba diyeyim. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Orge de burada güzel bir engulfle yapıştırdı. Yani buralara kadar geri çekilme olasılığı olmuş olsa bile bunun da yine hedef seviyesi yüz on beş seviyelere doğru gider diye umuyoruz. Euroen bu ayı kötü geçirmemiş. Gayet iyi bir şekilde atmış kendisini. Şurayı kırdığında da yine altı lira, sonrasında sekiz liraya doğru gitme olasılığı her zaman var. Anadolu Sigorta burada toparlanmış, devam ediyor. Buradaki altın oranı geçmiş ve yukarıda yüz yetmişli seviyelere doğru yol alacaktır. Ee, Göltaş'a burada <clears throat> baktığımızda kötü bir ay kapanışını yaptı. Burada altın orandan döndüğünü görüyorsunuz. Buradaki e, trend kırılımında fake atmış oldu. Ama burası yine bir bobin seviyesi. Bakın burada çok büyük alıcılar var yani. Ya şuralara bir gelse uf, ya bal dök yala yani. Her türlü alınır. Ama dolar bazındaki anlattığım durum söz konusu. Evet, Anadolu Efes'e baktığımızda çok güzel bir ay geçirmiş. Burada dört yüz yirmi, burası zaten hedef seviyemizdi. Burası da büyük bir direnç. Yani buradan sonraki süreci biraz konuşacağız. Kocaer'e baktığımızda burada Kocaer'de kötü bir ay kapanışını yapıyor. Satıcılı ters bir şekilde. Burada da engulfli bir yapı var. Bakalım neler olacak. Onu yani on üç elli ikileri falan gösteriyor burada. Umarım toparlar. Ben toparlayacağına net inanıyorum. Da hani e, mum olarak çok bir şey gözükmüyor. A R D Y Z yine kötü bir ay geçirmemiş. Biraz hafif satıcılı olmuş. Şuradaki yapıdan dönmüş. Şuraların üstüne kapattığında, kırk beşlerin üstüne kapattığında daha iyi seviyelere gelecek. Nasıl burada otuz beşlerin üzerine atması çok önemli dediysek burada da yine burada kırk dört buçuk seviyelerini söyleyebilirim. Kafein de aynı şekilde yine satıcılı. Yani burayı bir şekilde kıramıyor. Altın oran güzel bir oran, buranın altına kapanmasın. Karel'e baktığımızda bu ayı güzel bir şekilde geçirmiş. Ee, burada söyleyebileceğim on iki elli üstüne, yani on ikinin üstüne atması Karel'i çok rahatlatacak. Çok iyi yerlere gidebilir. Logo bu ay satıcılığı geçti. Buradaki yapıyı, yani şuradaki yapıyı kıramıyor. Burayı da umarım kıracak. Gördüğünüz gibi iyi bir şekilde devam eden bir şirket aslına bakarsanız. E, Teknosa'da burada altın oran seviyesi var. Burayı geçmesi lazım. Bu ayı çok güzel geçirdi. Son ayları güzel geçiyor. dört çeyrek, dört çeyrekleri.
Güzel oluyor ama işte burayı aşamazsa tekrar düzeltme isteyebilir. Evet, Paseu'yu da ayı güzel geçirdi. Burada yirmi dokuz buçuklara çok ciddi dedik. Hani buradan geri çekilme olabilir dedik. Hafif bir geri çekilme var. yirmi sekiz doksanda kapattığını görüyorsunuz. Böyle. Evet. Bu videoda bu kadar olsun. Oy, uykum geldi vallahi. Geç olmuş. Arkadaşlar yani şöyle ha aylık haftalık şey yıllıklara baktığımızda elli iki hafta en iyi getiriyi sağlayan burada evet yüzde beş yüz otuz bir ile Ufuk'muş, tamam mı? Benim örnek vereceğim burada aslına bakarsanız link. Linki biz Twitter'dan açarız, şimdi de uğraşmayın. Bu nasıl bir link? Evet. Link link. Evet. beş yüzlü seviyelere gitti. Benim bunu aldığım zaman çok çok iyi hatırlıyorum. Ya yetmişli seviyelerde ya. yetmişli seviyelerde. Biz şuralarda sattık yüz onlarda, sonra bir, bir geri çekilme yaşadı, tekrar attı, biliyor musunuz? Ama mesela bu yıl e, şuradan aldığı için çünkü bunu göstermiyor çok fazla. Yani yüz doksanlardan oraya gitmiş gibi gösteriyor. Neyse. Ufuk'a bakalım. İyi bir performans göstermiş çünkü. Ufuk yuh he, tam yerinden almış. Evet, doksanlı seviyelerden beş yüz doksan. Sanfem. Hmm. Niye direkt böyle bakmıyoruz ki? Mesela koca bir mum. Buradan almışlar. İyi bir şekilde götürüyorlar. Ufuk'a bakalım. Ufuk koca bir mum. Marubozu dediğimiz mumlar. Turex. Turex güzel gitmiş. Öf be, muma bak. Harika. İsfaş. Ya şimdi normal insanların yatıracağı hisse senetleri değil belki de bunlar ya. Hani atıyorum. Granting Holding, Ley, Lidya Yeşil Enerji, Odin. Odin'i mesela çok iyi, ben C E O'sunu bile biliyorum. Adam bir söyler be. Ve evet, F dört C, Ral Yatırım, İhlas mesela, hiç inanır mısın? Rey Saçları hadi tamam, çok iyi firma, çok iyi bir şekilde. Formatı konuştuk, format ama sene olarak gitmiş tabii. Şu an format ne kadarmış? Biz attığımızda üç seksen falandı. Formatı üç kırk altıdan yedi kırk beş gayet iyi. Evet. Balat mesela. İlginç. Gezinomi, Banvit, Emnis, Lidi Holding, Lidya Holding mi? Birko, Gürsel, Intek, Diyoboya falan filan.
Bu yıllık performansı diyelim bunda. Yine Ufuk yıllık performans. En kötüyü kim geçirmiş ona da bakalım tabii. Pekgeo, Samat, Aztek, Beşiktaş, Politeknik. Mesela şu Politeknik yok mu? Ya dokunamazsınız ya. Bunu üç yüz liradan, vallahi bunun haberi de geldi de. İşte bunları sevmiyorum. üç yüz liradan on yedi bin liraya getirdiler arkadaşlar ya. Böyle bir şey. İçi boşu, her şeyi boş yani. Bence. Hani bilemiyorum, yatırım tavsiyesi değildir. Bilemeyiz de. Öyle alıp götürebiliyorlar. Yani bir hisse senedi, bir liralık hisse senedi hani bin lira olabilir diyor. Vallahi oluyor. Lan bin liralık hisse de işte beş yüz lirada, iki yüz elli lirada yani yıllar boyu kalabiliyor. Böyle bir yer bu borsa işte. İstedikleri kağıdı istediği yerlere getiriyor. Bunu suçlama ya da şikayet anlamında konuşmuyorum. Asla bizim şikayetle hiç işimiz olmaz. Biz bu oyunun temelini oynarız. Yani trend ne diyor bize? Yok işte yukarıda mı abi? Al diyorsa alacağız. Sat diyorsa satacağız. Başka hiçbir şey bilmiyoruz. Herhangi bir şey bilmemize de gerek yok. Ama mesela Agrot'u bilseymişiz iyi olurmuş. Mesela Agrot'taki olaylar fenaymış. Yani onu bilmiyorduk. <clears throat> Ama yapı olarak da çok iyi. Yani yeni iş ilişkileri mükemmel, hiçbir şekilde de gitmemiş ya da aşağı düşmüş bir hisse. Şöyle baktığımızda da burada bir dönüş olayı var gibi. Yani burada engulfli bir şekilde dönmeye çalışmış. Burada beş günlük sonrasında yirmi bire doğru bir koşu alanı, işte ise on iki buçuklara doğru bir koşu alanı yatıracak, yapacaktır diye umuyorum. Büyükte çok büyük bir mesela burada pozitif uyumsuzluk var. Hem de gizli pozitif uyumsuzluk ama fiyatlar mı fiyatlamaz mı bilemiyorum. Öyle. Mesela burada bize sat olayını tak şu kırılımda on iki seksen sekizde vermiş. Hatta teyidine de gelmiş. Burada satıp çıkmanız gerekiyordu. Trendi izlemeye yanar arkadaşlar. Yani bunun işte burada böyle görmüş olduğunuz gibi nerede mesela şurada vermiş. Burada çıkacağım burada otuz beş seviyelerde. Sonrasında otuz beş seviyelerden on üçe düşürmüş. Burada mesela bir al yakmış on altıda. Burada alacaksın abi. Buraya kadar sürmüş. Sonra sattırdığı yer tık şurası olmuş on dokuz. Böyle böyle trendi izlemek gerekiyor. <laughs> Biraz sıkıcı bir video olmuş olabilir. Ama e, ben de zaten buna bakacaktım. Beraber bakmış olduk aslına bakarsanız. Herkese selamlar diliyorum. E, yeni video tekrar yarın yapabiliriz. Herkese selamlar.